Merhaba, kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz. Son zamanlarda olan şiddet olayları ile ilgili özellikle Sayın Ahmet Hakan'ın e, suçlamaları sonrasında çok tepkisel bir yanıt verdim. Bu noktada dedim ki tarafsız olayım. Ve e, kullandığım bir yapay zeka modülü var. Oraya sordum. iki üç soru sordum. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Sorularımdan bir tanesi, yapay zeka girdiğim veriler. Sen bir uzman hukukçusun. Uluslararası karşılaştırmalı hukuk alanında doktoran var. iki gasp, üç yaralama, beş yüz uyuşturucu bulundurma ve kullanma, altı hırsızlık ve üç haneye tecavüz suçu bulunan ve madde bağımlı olduğu bilinen bir suçlu var. bir. Türk hukukuna göre bunun alması gereken olası ceza nedir? Bu kişi iyi hal indirimi alabilir mi? iki. Avrupa'daki yasalara göre nasıl bir ceza almalıdır? üç. Amerika'daki yasalara göre nasıl bir ceza almalıdır? Maddeler halinde ve halkın anlayabileceği ama teknik bir dille anlat. Ve demiş ki hemen, Türk, Amer-, Avrupa, Amerika hukuk sisteminde çoklu suç işleyen birinin alması muhtemel cezalar. Çoklu suç, Türk hukukunda da mükerrer suç diye geçiyor. Amerikan hukukunda da üçlü vuruş dedikleri bir şey var. Yani bir kişi suç işledi, ikinci işledi, üçüncü işledi, imkansız dışarı çıkması. Ve ben yapay zekanın söylemini hemen size özetliyorum. Türk hukukuna göre gaspı, yaralamayı, uyuşturucuyu, hırsızlığı, haneye tecavüzü tanımlamış. İyi hal indirimi suçun cezasını hafifleten bir durumdur. Geçmişte sabıka kaydı olmaması, kişinin pişman olması, ceza süresince, infaz süresince iyi davranması gibi faktörler iyi hal olarak değerlendirilir. Bakın, geçmişte sabıkası olmayacak, kişi bundan çok pişman olacak ve ceza süresince de başka suç işlemeyecek, iyi hal, iyi bir vatandaş olacak. Ancak bu kadar çok ve farklı türde suç işleyen bir kişi için iyi hal indirim almak oldukça zordur. Bu kadar basit. Yani sekiz yaş civarında zekası olan bir yapay zeka <laughs> iyi hal tanımı bu. Bu kadar çok ve farklı türde suç işleyen bir kişinin alacağı ceza her bir suçun cezasını toplamasıyla belirlenir. Ancak Türk Ceza Kanunu'nda belirlenen azami ceza sınırlamaları dikkate alınır. Ayrıca hakim suçunun kişisel özellikleri, işleniş şekli, toplum üzerindeki etkisi faktörleri de göz önünde bulunarak karar verir. Burada hakimin takdir yetkisi denen bir şey var. Ne yazık ki bizim hukukçularımız bu takdir yetkilerini genellikle suçlu lehine kullanıyor. Oysa burada bahsettiği toplum üzerindeki etkisi faktörleri bulunduğunda bunun ağırlaştırıcı neden olması lazım. Çünkü bu mükerrer suç, tekrarlayan bir suç. Avrupa'daki yasalara, yasalara göre ne alırmış? Avrupa'da ceza hukuku ülkeden ülkeye farklı gösterir. Ancak genel olarak bu tür çoklu suç işleyen bir kişiye Türk hukukundaki gibi ağır bir ceza vereceği söylenebilir. Ee, Deyip geçiştirmiş. Amerika'da bir farklılık var. Benim size bahsettiğim şeyden bahsediyor. Amerika'daki ceza hukuku eyaletlere göre farklılık gösterir. Fakat bu tür çoklu suç işleyen bir kişiye benzer şekilde ağır bir ceza verilir. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin üç vuruş kuralı gibi bazı özel uygulamalar bulunmaktadır. Bu kurala göre belirli suçları tekrarlayan kişilere daha ağır cezalar verilir. Bu bahsettiğimiz toplumu korumakla ilgili. Sonuç olarak bu kişinin işlediği suçların sayısı ve çeşitliliği göz önüne alındığında alacağı ceza oldukça ağır olacaktır. İyi hal indirimi alması da oldukça zordur. Ancak yargılama sonucunu e, mahkeme belirler diyor. Ben soruyu birazcık daha geliştirdim. Dedim ki bu kişiye antisosyal kişilik bozukluğu tanısı koysak ya da sosyopatik bir yapı desek, bu kullandıkları sosyopat, psikopat, antisosyal gibi terimleri buna koysak, bu, bu kişiye ceza indirimi sağlar mı? Yani bu, bu ülkenin hukukuna göre bakar mısın? Tanımlamış hemen. Antisosyal kişilik bozukluğu, kişinin toplum normlarını hiçe sayması, toplumun kurallarını aldırmaması, başkalarının haklarına saygı göstermemesi, dürüst olmaması, sık sık yasa dışı eylemlerde bulunması gibi özellikleri tanımlanan bir kişilik bozukluğu. Türk hukuk sisteminde e, akıl hastalığı ve zayıflığı nedeniyle e, olayın anlamını kavrayamayan, iradesini kullanamayan kişilerde ceza hukuku kalkar. Ancak antisosyal kişilik bozukluğu akıl hastalığı veya zayıflığı olarak kabul edilmez. Bakın yani gerek Ahmet Hakan'ın, gerek Fatih Altaylı'nın, gerek İçişleri Bakanı'nın hani demeçlerde hep söyleniyor ya, bu akıl hastası ya da hep ruh hastası. Arkadaşlar biz antisosyal kişileri sosyopati akıl hastalığı olarak görmüyoruz. Zaten akıl hastalığı olarak görmüyoruz değil mi? Değil. Bunun bir tedavisi yok. Şu ilacı kullanacak, böyle yöntemle tedavidir. Hayır. Tüm tedavilerde ilk önce sınırlamalar gelir. Sosyal, toplumsal, adli sınırlamalar gelir. Antisosyal kişilik bozukluğu akıl hastalığı veya zayıflığı olarak kabul edilmez. Bu kişiye antisosyal kişilik bozukluğu tanısı konulması halinde Türk hukukuna göre genelge ceza indirimi uygulanmaz. Hatta eksik bu ağırlaştırıcı nedendir. Alkollüyken arabayla birini ezerseniz, a alkollüydü kendi değildi denmez. Bu ağırlaştırıcı nedendir. Olası kasttır bu. Olası kast on iki yıl. Yani kasten adam öldürmek yirmi dört yılken olası kast on iki yıl hapis. Avrupa, Amerika hukuk sistemlerinde benzer durumlar söz konusudur. Antisosyal kişilik bozukluğu ceza sorumluluğunun ortadan kalkması veya azaltılması için yeterli bir gerekçe olarak kabul edilmez. Ancak bazı ülkelerde suçun işlendiği sırada psikoz varsa, yani gerçekten bizim hastamızsa, bu kişi kendinin Mehdi olduğunu falan düşünüyorsa ceza indirimi uygulanabilir ya da ceza yerine güvenlik tedbiri uygulanabilir. Ancak psikozu varsa neden ceza indirimi verilmeyebilir? Bunu da sordum. Bilinçli suç işleme. Antisosyal kişilik bozukluğu olan kişiler genellikle yaptıklarının yanlış olduğunu bilirler. Ama bunu umursamazlar. Benim lütfen hukukçum, hakimim yapay zeka olsun yani. Mümkünse siyasetçim de.
Bu nedenle suçlarının sonuçlarını öngörebildikleri, ne olacağını fark edebildikleri ve eylemlerinin sorumluluğunu almaları gerektiği düşünülür. Evet, zaten adli psikiyatri değerlendirme bu kişi yaptığının farkında mı? Bunun sonucunda olabileceklerin farkında mı? Ve bunun sorumluluğunun getirdiği sonuçlarını algılayabiliyor mu diye bakarız biz. Yani tanıya bakmayız. Yani bir kişi psikozdur mesela. Kendini peygamber ilan eder ve açık giyiniyor diye bir kadına vurur. Bu hezeyanı doğrusunda olduğu için ceza indirimi alabilir. İndirimi alır. Serbest bırakılmaz. Ama ben peygamberim deyip açık giyinen bir kadına tecavüz etmeye kalkarsa indirim falan almaz. Çünkü buradaki amacı hezeyanı doğrusunda değil. Olaya bağlı olaraktan ceza indirimi adli psikiyatrik değerlendirme yapılır. Kişiye yapılmaz. Aa, bu psikoz her istediğini yapabilir. Bu raporlu. Halkın anlayışı bu. Böyle bir şey yok yani. Ben bunu biraz daha geliştirdim. Dedim ki bu kişi herhangi bir şekilde bu antisosyal kişilik yapısı herhangi bir şekilde rehabilite edilebilir mi? Bunu tedavi edebilir miyiz? Bununla ilgili herhangi bir çözüm üretilebilir mi? Bu kişi bu üç sistemin Sağlık Bakanlığı'na bağlı psikiyatrik kliniklerinde tedavi alabilir mi? Rehabilite olabilir mi diye soruyu biraz daha geliştirdim. Türkiye'de e, antisosyal kişilik bozukluğu tanılara e, ilaç artı psikoterapi uygulanabilir. Ancak antisosyal kişilik bozukluğunun ilaç tedavisi sınırlıdır. Bu nedenle yaptırımların ve eğitimin, yaptırımların ve sınırlamanın önemi daha büyüktür. Terapinin önemi daha büyüktür. Psikoterapide B D T, psikanalitik terapi, e, diyalektik davranış terapisini anlatmış. Fakat bunların etkisi antisosyal kişilik bozukluğunda sınırlıdır. Çok sınırlıdır. Çünkü bu kişiler istemezler. Bu kişiler mutlu. Çalıyor, çırpıyor, tecavüz ediyor, madde kullanıyor. Çevresi mutsuz. Bu kişilerin bir e, genellikle yani e, yasa zorlamadığı sürece, ailesi zorlamadığı sürece, işte parasını kesmediği, boşanacağım falan demediği sürece tedavi almak istediklerini, tedaviye geldiklerini ben hiç görmedim. Ya kullandığı hapı ya da benzerini yazdırmak için kafalayabilir miyim diye gelir. Ya da biri zorlar onu yani. Sistem zorlar, ailesi zorlar, eşi zorlar. Antisosyal kişilik bozukluğunun tedavi etmek için özel bir ilaç yoktur. Avrupa ve Amerika'daki yaklaşımlar Türkiye'deki gibi yöntemler uygulanır. Ancak tedavinin zorlukları vardır. Bir, tedavi ilişkin motivasyon düşüklüğü. Antisosyal kişiler genellikle tedavi gelmek istemezler ve tedavi uyum sağlamazlar. Nokta. Nokta yani. İki, antisosyal kişilik bozukluğu yaşam boyu süren bir durum olması nedeniyle tedavi sürecinin çok uzun ve yani sabır istemesi, Tedavi sürecinin çok uzun olması gerekiyor ve hem sistemin hem e, sağlık sisteminin hem bunu destekleyen ödeme sisteminin sabırlı olması ya da bununla ilgili bir sistem kurulması lazım. Yani yüksek güvenlikli hastane vesaire gibi. Tekrarlama riski demiş yapay zeka. Tedavi sonrasında da tekrar suç işleme başlama riski oldukça yüksektir. Tüm çalışmalar bunu gösteriyor. Özellikle genel af çalışmalarında affettiklerinizin neredeyse yüzde seksen beşi ilk beş yıl içinde yeni kurbanlarla asla tek kurban olmaz. Tekrar hapishaneye dönüyor. Yani her genel af yüz bin kişiyi affettiniz. seksen beş bin yeni kurbanı beş yıl içinde garantilemiş oluyorsunuz. Türkiye'de çıkan genel af sayısını ve son on yıldır uygulanan sürekli genel affı düşünün. Yani o zaman Türkiye'deki şiddet ortamını anlayabilirsiniz. Şu an Türkiye'de altı yılın altında hapis cezası alan hiç kimse hapse girmiyor. Hiç kimse. Hükmün açıklamasını geri bırakma var. Yatarı diye bir kavram var arkadaşlar. Şimdi olası kast, siz uyuşturucu aldınız, yaya geçidinde kırmızıyı geçip birini ezdiniz. Var, daha geçen hafta bile böyle olaylar var. Cezanızın on iki yıldan başlaması ve uyuşturucu aldığınız için, kırmızıda geçtiğiniz için ağırlaştırıcı neden olması gerek. Hele mükerrer, tekrarlayan suçta çok ağır bir ceza almanız gerek. Fakat bu kişilere ihale indirimi veriliyor. İndiriliyor da indiriliyor. Aa, hadi on yıl alsın, on iki yıl alsın. Her on yılın yanlış hatırlamıyorsam yüzde kırkını falan yatıyor insan. Yani on yıl ceza alıyorsunuz, dört yılını yatıyorsunuz. Abi niye o zaman on yıl veriyorsun ki? Dünyanın hiçbir tarafında böyle bir cümle bulamazsınız. Hani ben on yıl hüküm, on yıl hükümlülük aldım. E, yatarı kaç? Hani dört yıl. Bir cezanın yatarı falan diye olabilir mi? Yani hani hukuk sistemi diyor ki bu adam bu kadar yatacak. Hükümet diyor ki siyasi sistem, hayır, ben yarısından çoğunu affediyorum. Ya kendine karşı işlenmiş suçları affet. Terörü insan öldürmediyse. Yani bir teröristin öldürdüğü bir insanla ilgili hem cinayet davası hem de terör davası açılması, açılabilir. Ama benim kardeşimi, çocuğumu, eşimi öldürdüyse suç benim kardeşime karşı işlenmiş, bana karşı işlenmiş. Acısını çeken benim yani. Ya da ben yaralanmışım. Sen hangi hakla bunu, ben dava açıyorum, bu adam beni yaraladı, saldırdı, soydu diye. Sen hangi hakla bunu, hukuk sisteminin verdiği cezayı hangi hakla affediyorsun ki? Kendine ait vergi suçunu affet, başka suçu affet yani. O da tartışılır ama sonuç olarak demiş, antisosyal kişilik bozukluklarının tedavi uyum sağlamaları, toplumla uyumlu yaşam sürebilmeleri için uzun süre ve kapsamlı tedavi ya da güvenlik önlemlerine ihtiyaç vardır diye bitirmiş. Cezaevlerinde toplum bazlı rehabilitasyon uygulanabilir. Ailelerin de sürece dahil edilebilir diyor. E şimdi siz bunlara baktığınız zaman Türk toplumundaki şu anki sağlık sistemine, hukuk sistemine baktığınızda Caydırıcılık görüyor musunuz? Yani etkinlik görüyor musunuz? Röportajlar var, sokak röportajları. Gencecik bir çocuk. Benim yirmi yedi yıl cezam var benim. Şundan girdim, bundan girdim. E niye dışarıdasın? İyi hal, hükmün açıklanmasını geri bırakma. Covid izni var. Yani Covid'de insanları çıkardılar. Özellikle yarı açıktakileri. Ve bu insanlar bir daha içeri girmedi. Yani böyle bilmiyorum dünyada başka böyle uygulama var mı? Ama şu an olması gerekenin çok dışında bir e, infaz sistemi var. E, çok dışında bir hukuk sistemi var ve bu nedenle biz bu sıkıntıyı çekiyoruz. E, bu kişiler antisosyal olduğu için de psikiyatristlerin yapabileceği şey sınırlı. Çünkü antisosyaller, kendi klinik deneyimi söyleyeyim, çok fırsatçılar. Bu yüzden klinikte yatarken bunu nereye yatırabilirsiniz? Adli bir koğuş olmadığı sürece yarı açıkta da yatırsanız, kapalı yatırmanız daha tehlikeli. Çünkü oradaki insanlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. O adamlar ağır psikoz ya da depresyon geçiriyorlar. Bir antisosyal bunları mahveder. Kullanır yani. Parasını kullanır, kendini kullanır. Bunu yapamazsınız. Açığa alsanız açıktaki insanlarda psikiyatri hastaları, yani bizim hasta grubumuz topluma göre daha naif, daha kırılgan, daha kolay inanan, daha korkan insanlar. Bu kişilik bozukluklarını bunlarla yan yana koyamazsınız ki. Ya bununla ilgili özelleşmiş hapishane hastane karışımı bir şey yapacaksınız ya da hapse, hapse gidecek, başka bir yolu yok. Bunun temel sorumlusunu, bu konuda temel kararları vermesi gereken hukuk sistemi ve yasalar. Bununla ilgili temel uygulamayı yapacak olan ya da bu uygulamayı belirleyecek olan da siyaset ve hükümetin organları, yani Adalet Bakanlığı, Cezaevleri Müdürlüğü vesaire vesaire. Muhabbetle kalın.